Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Tüm çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlayarak başlıyorum. Arkadaşlar bugün lavanta ekeceğiz. Şöyle lavantayı göstereyim. Saksıya ekeceğiz. Tohumum hazır. O zaman siz de hazırsanız ben de ekmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle kameramı da ayarladım. Tohumu şu şekilde arkadaşlar, küçük küçük böyle. Şimdi bunları şöyle ekeceğim. Şöyle toprağımı açtım birazcık. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şöyle açtım arkadaşlar birazcık. Ve tohumlarımı şöyle atıyorum. Ve arkadaşlar şöyle göstereyim. Geri kapatıyorum üzerine. Tohumlarımı koyduktan sonra şöyle geri kapatıyorum. Şöyle birazcık baskı uyguluyorum. <laughs> Şöyle taşları atalım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi ektim. Şimdi buna can suyunu vereceğiz. Şöyle birazcık şöyle döküyorum. Toprak zaten nemli olduğu için çok da fazla koymuyorum. Şöyle yani şu kadar, şöyle bu kadar yeterli arkadaşlar. Arkadaşlar gelelim. Bunu ne kadar su vereceğiz? Nasıl olacak ona? Lavanta 1 metreye kadar boylanan, çok yıllık, yarı çalımsı olup tıbbi ve aromatik bir bitkidir. Kozmetik ve yağ alanında kullanılır. Kokusu ve görüntüsü bakımından kelebekleri kendine çeker. Yaz boyu çiçek açar. Toprak konusunda fazla seçici olmayan bitki kireç bakımından zengin, kalkerli ve kuru topraklarda daha iyi yetişir. Sıcağa karşı dayanıklı olan lavanta soğuk ve kurak iklimlerden de etkilenmez. Fakat çok sert kışların geçtiği bölgelerde bazen soğuktan zarar görebilirler. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için zile basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.